Bir firma yargıya başvurup isminin kapatılmasını, açıklanmamasını istemiş. Bir dakika dedim ben. Ne demek açıklanmayacak ya, öyle şey olabilir mi? Öğrenelim arkadaş. Yani eşek etini, domuz etini kim kullandı? Binde bir de olsa, zerre kadar da olsa. Yani domuz eti yiyen var, yemeyen var. Ben ne yiyeyim yani? Ya veya onun olması bile tiksindirici benim için. Ve ben dedim ki ya hatta attığım başlığı da açıklıyor, biliyorum. Yani itibar mı yoksa insan sağlığı mı diye. Ertesi gün Tarım Bakanlığı bunu büyük bir ihtimalle sızdırdı T24'te bir arkadaşa ve biz bunun Köfteci Yusuf olduğunu anladık. Köfteci Yusuf olduğunu anladık. Hatta o mudur değil midir diye çok tartışmalar vardı. Ben şuradan esinlenerek ya dedim arkadaş sen neden ismini kapattırıyorsun yani? Sana her gün binlerce insan yemek yemeye geliyor. Ve dedim ondan gitmeyin. Yani gidecekse de demek ki kötü niyetli olarak gördüm. Çıkıp açıklasana sen. Köfteci Yusuf olarak efendime söyleyeyim ismini yasaklatacağını, açıklatmayacağını. Bir dakika arkadaş ben şey değilim. Ben kullanmadım. Bana komplo kuruldu, şu kuruldu, bu kuruldu. Onu 2 gün sonra yaptı Köfteci Yusuf. Hatta telefon numarası da vardı. Mesaj attım. İşte Yusuf soyadını unuttum şimdi Yusuf Bey'e. Akkaş. Ve dedim ya, konuşmak isterseniz sizi alabilirim. Cevap vermedi bana. O gün o kararımın arkasında olduğunu, haklı olduğumu düşünüyorum. Bir, sen ismini kapatamazsın. Yargı kararıyla bile kapatamazsın. Ama sonraki günlerde ortaya çıkan, o zaman hemen açıklama yapacaksın. Bir dakika çıkacaksın cesaretli bir şekilde. Hayır ben değilim arkadaş diyeceksin. O da durup bekledi bir 48 saat kadar. Bugün gelinen noktada sanki adama bir komplo kuruluyor gibi. Yani ama o kadar enteresanız ki devlete güvenemiyoruz ya, düşünsenize. Rüzgar bir anda döndü. Yani şu anda Köfteci Yusuf'a işte gidiyorlar, yiyorlar. Ben gidip yemem. Yani bundan zaten bundan önce de yemedim. Bir çorba içmişliğim vardır. Hatta sucuk yiyecektim. Kokusu ağır geldi yıllar evvel. Dedim yemeyeceğim. İzmir'den dönüyordum İstanbul'a o zaman. Yani şimdi de gidip de yani Köfteci Yusuf da yemem. Yani neden? Soru işareti kafamda var tabii ki yani. Onun da etkisi var. Ama adama da bir komplo kurulmuş gibi geliyor. Çünkü devlete de güvenemiyorum. Çökmeye çalışmışlar gibi de geliyor bana. Yani enteresandır. Tabii bu konuda sizin düşünceniz ne? Nisa demiş ki ben hiç gitmem demiş ama gidenler bir sürü, işte birçok meslektaşı da gitti ve bunun bir komplo olabileceğini söyledi. Mesela dün köfte yediğim bir yer var benim Maslak'ta. Onunla oturuyorduk. Ya dedi ne düşünüyorsun bu köfteci Yusuf'la ilgili? Ya dedi birader dedi 12 bin insan çalışıyor bilmem ne. Evet dedim ya böyle bir şey olabilir mi ondan sonra? Yani neden markasını? Ve franchising falan vermiyor Ahmet. Şey yapıyor. Hep kendi mekanlarını açıyor. 30 küsur yerde yeri varmış zannedersem. Bir 12 binden fazla insan neden böyle bir şey yapsın ki? Geçtiğimiz yıllarda da sanki çökülmeye çalışılıyor gibi bir haberler de vardı biliyorsunuz. Yani enteresan bir sektördür et sektörü. Birçok insanın girmek istediği ve Türkiye'deki en büyük şu anda zincirlerden bir tanesi. Veya en büyüğü diyeyim ben size. Artık değeri milyar dolarla belki anca ölçülüyordur. Ama Şu anda gördüğüm devletin bir güven probleminin olduğu, ikincisi de Köfteci Yusuf'a bir komplonun kurulmasının daha mümkün olabileceği. Ondan sonra çıktı zaten kendisi anlatmaya çalıştı kendini. Yani Türkiye'de maalesef artık kurumlara da güvenemiyorsunuz. Daron Acemoğlu dedi ya, kurumlar önemli dedi. Siz kapsayıcı kurumlar yapamazsanız maalesef ekonominizi dedi dibe çekmiş olursunuz. Ekonominiz de batar dedi. Zaten batıyoruz. Öyle Türkiye'de bir sistem yok. Türkiye'de bak Maliye Bakanı açıkladı. O çok enteresan. Vergi kaçakçılığının en fazlasını kuaförler, berberler yapıyormuş. İşte <laughs> böyle fazla merdiven altı para dönüyormuş orada. Yok ya, sizin affettikleriniz peki? Müteahhitlere, onlara bunları affettiniz. İşte böyle saçma sapan açıklamalar yapıyorlar. Saçma sapan açıklamalarla maalesef milleti uyutmaya çalışıyorlar. Sağlık Bakanı'nın bir açıklaması var. Sağlığımız emin ellerde diyor.